Geldin mi hayatım? Çok yoruldum, beni biraz rahatlat.
Ne yapıyorsun lan? Yılmaz! Şöyle dışarı gel de seninle hesaplaşalım biraz. Kalk ulan hadi dışarı! Hıyarası seni! Bana bak ulan sığıntı! Sen kim oluyorsun da benimkiyle oynaşıyorsun ha? Onu ancak beni yendikten sonra alırsın, anladın mı?
Sen bana vız gelirsin.
Yok ya.
Dövüşe hazırım. Yalnız ben de bir bıçak istiyorum.
Ha, ver lan şöyle bıçağını.
Sağ ol. Gel bakayım şöyle, gel biraz açılalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, göster boyunu.
Yarma.
Şimdi bıçağı aldın.
Gel gel.
Hadi. Açılsana şöyle lan. Açıl şöyle de görelim. Hadi afranı tafranı.
Gel gel.
Köpeksiz köy buldun, değneksiz dolaşıyorsun değil mi hıyarası?
Senin fazla canını yakmayacağım ayı bozması.
Kelek seni!
Şuraya bakın, kendi başımız kavga ediyor. Koşun!
Dur bakalım. Öyle ya bakayım buraya. Üçüncü ele biliyor musun?
Yedim seni ulan.
Gel bakalım şöyle teke tek seninle bir kapışalım ha. Sar kendini hadi. Sözcük yavrusu seni. He? Zor geldi değil mi? At Türkisinde bırakmaya benzemez ulan bu.
Yedim seni şimdi ha. Defelen bakayım ayıcık.
Nasıl, iyi eğleniyor musun?
Zor geldi.
Bakalım eğlenceye devam edelim mi ha? Niçin yaptın bunu?
Seni mert bir delikanlı gördüğüm için yaptım.
Sağ ol.
Sen de.
Ulan hadi bitir işini be! Hadi! Bitir! Vay işim olsun. Hadi be! Al! Hadi! Bitir onun işini! Bitir be! Bitir! Adam harcayacaksın ha sen! Ay! Ah lan! Lan bırak! Saçımı bırak lan! Bırak lan saçımı! Bitir onu!
Gebertim mi ulan seni şimdi?
Yapma lan!
Gebertim mi lan?
Yapma! Ayağını atıyorum bak yapma! Bak!
Yaman çocuk bizim Yılmaz.
Kelbaşı bunu hak etmişti.
<laughs>
Yaşa!
Öldüreceğim mi lan zannettin ha kocayı?
Dur bakalım. Kolay değil bu iş o kadar.
Çok kolaymış değil mi güzelim?
Evet.
Hadi gel, buradan başka bir çadıra gidelim. Hadi. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Eyvallah, eyvallah, sağ olun. Gel yavrum, hadi.